Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Posse oynayacağız. Yeni bir güncellememiz geldi. Yeni yumurtalar, yeni bölgeler geldi. Bu yumurtaları hızlı bir şekilde ulaşıp satmamız gerekiyor arkadaşlar ki Robux kazanabilelim. Ayrıca yeni sezonlar ve yeni huge'ler de gelmiş. Bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada nasıl Game Pass yapılır ve nasıl e, petler satılır, bununla ilgili zaten video hazırlamıştım. E, videonun sonuna koyarım. Küçük pencereye tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Geçen sezondan aldığım huge petlerim var sadece. Bu oyunda henüz huge pet çatlatamadım çünkü. Yani bayağı bir zor diyeceğim ama gerçi kasılmıyorum da, öyle bir <laughs> problemimiz de var. Şimdi ben videodan önce açtım arkadaşlar ama en son normal şartlarda Desert'e kadar gelmiştik. Bundan sonra iki tane daha bölümümüz geldi. Bu bölümleri sırasıyla arkadaşlar ilki yirmi milyona açılıyor. Spooky yerimiz arkadaşlar yirmi milyona açılan ilk bölge. İkinci bölgemizde kırk milyona açılıyor. Oraya da gidelim hemen. Bu bölgemizde Shinister Sweet diye geçiyor arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi bir sürü kasa var. Burası kasılmak için yani daha doğrusu. Şimdi benim doksan sekiz milyonum var arkadaşlar. Bu doksan sekiz milyonla yeni gelen ekleri hızlı bir şekilde açıp onları güçlendireceğim. Yani en güçlü petlere sahip olmamız gerekiyor. Belki de satarız. Ha, yanlış yere geldim. Şimdi süpermarket zona geldik arkadaşlar. Bu en son dünyanın ve en son para biriminin kasıldığı base diye düşünebilirsiniz. Şimdi burada Spooky var. Galiba üç tane eklemiş olabilirler mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir tane burada var. Spooky Trades dedi. Bu birinci yumurta. Aynen, burada da üç varmış. Burada mı kasılsak, burada mı kasılsak bilemedim. Burada da arkadaşlar Shinister Sweet'in yumurtası var. O bölgenin yumurtası var yani. Burada da huge var ve Legendary var. Yani burası biraz daha pahalı ama ben burada kasılmayı planlıyorum. Çünkü en güçlü petler buradadır. Yani en azından şu Legendary'yi falan çıkartırsak on numara olur. Açmadan önce arkadaşlar şanslarımızı yani boostlarımızı bir kullanalım önce. Şurada Ultra Lucky, Very Lucky. Tamam, güzel. Bu arada bir tane hediyemiz mi var? Böyle kırmızı yanıp duruyor ama aa, yumurtamız varmış. Exclusive gift diyor arkadaşlar. Açalım. Bir de var ya huge falan çıkıyormuş. Nerede diyeceğim ama bir açalım bakalım ne çıkacak. Abi ya, Dark Pumpkin falan gibi bir şey çıktı işte. Hangisi çıktı? Bunların hepsi Dark Pumpkin gibi. <laughs> Gözü hangi renkli göremedim arkadaşlar. Neyse. Şimdi biz e, çok fazla zaman kaybetmeden hemen açılalım. Bu arada hiçbir şeyi silmek istemiyorum. Nereden ayarlıyorduk onları? Evet, hiçbir şeyi silmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü buradaki petler bayağı pahalı. Biraz satıp şu pembe coin'den elde etmemiz gerekiyor. No, paramız bitti ya. Abi çok çabuk bitmedi mi? Sanki çok çabuk bitti gibi geldi bana. Oo abi, petlere bakın. Hepsi milyonluk petler. Şunun level bir olmasına rağmen iki milyon. Başka saçma sapan petlerimiz var mı? Yok. Gerisi exclusive arkadaşlar bunların.
Şimdi Epic haricindekilerin hepsini satacağım arkadaşlar. Ne kadar para kazanacağız bakalım. Yani pembe coin lazım çünkü. Epic dışında hepsini sattığımda arkadaşlar şu an sekiz nokta dört milyon kazanıyorum. Bayağı iyi değil mi ya? Bayağı iyi bence. Ya da yükseltmeler o zaman çok pahalılaştı. Yandık abi, bittik biz şu anda. Şimdi hemen yükseltelim epiklerimizi. Of, şu iki milyonu yükselteyim dedim ama bir tane bir tane level yükseltme sadece yüz altmış iki K diyor. iki nokta üç oldu ve bir sonraki üç yüz doksan K diyor. Abi çok pahalısın ya. Bir sonraki yedi yüz K mı? Abi beş milyon yapacaktım, bir nokta yedi milyon. Arkadaşlar şu yu-, e, kitapları kullandım açıkçası son bölüm için ama ya bu çok pahalı abi, gerçekten çok pahalı ya. altıncı levele ulaştırayım diyorum ama bir nokta yedi milyon nedir abi? Şimdi şöyle bir şey oldu. Mesela bir tanesini altıya ulaştırabildim arkadaşlar. Şimdi benden elli tane K M diyor, red diyor, bir şey diyor. Basalım bakalım ne olacak. Evet, elli tane K, kırmızı K'ye ihtiyacım var diyor ama nereden alındığına dair hiçbir fikrim yok ya da nasıl elde edeceğimize dair de bir fikrim yok arkadaşlar. Ee, şurada bir tane daha para birimi var ve bir yazıyor ve nasıl kazanıldığına dair yine hiçbir fikrim yok. Burada bir tane ek gördüm. Bu yine bu para birimiyle açılıyor ama yani nasıl açacağımızı dediğim gibi bilmiyorum. Şurada, şurayı okudum. Event coin diyor. Bu galiba event coin olabilir arkadaşlar. Şimdi event coinlerimiz stoklu geliyormuş arkadaşlar. Limited stock, sınırlı sayıda geliyorlarmış ve sadece on iki saatte bir restock oluyorlarmış. Oha, e ben bunu nasıl elde edeceğim hala <laughs> anlamadım ama. Şimdi stock left sıfır diyor. Hiç stok kalmamış ellerinde ve stoğu arttırmak için mega coin veya sezon pass kullanabiliyormuşuz ödeme yaparak. Yani hiç anlamadım arkadaşlar bu coinlerin nasıl hala elde edildiğini veya o stokların nasıl dolacağını gerçekten anlamadım. Ve arkadaşlar oyuna damage sistemi eklenmişler. Yani damage'inizi arttırabiliyorsunuz. dört pet equiplersiniz ve bu dört petin dördü de rare ise yüzde yirmi beş damage'iniz artıyormuş arkadaşlar. Ve yine dört tane pet equipliyormuşsunuz ve bunların hepsi epics olacakmış arkadaşlar. yüzde elli damage'inizi arttırıyorlarmış. Yani benim bir işime yarıyor mu? Yaramıyor galiba. Çünkü ben sekiz pet kullanıyorum. Burada da yine sekiz pet kullanıyorsanız ve sekiz tanesi de legendary ise nasıl elde edeceğiz ki abi? yüzde yüz e, damage'iniz artıyor diyor. Evet, bu güzel ama yani sekiz tane legendary elde etmek inanılmaz zor olur ve onları yükseltmek daha da zor olur <laughs> arkadaşlar. Ve gelen sezon pass'imiz var arkadaşlar. Bana yine burada bir kırmızı bir şey yandı. O güzel. Claimlayalım.
Şimdi sezon pesimiz var. Yeni sezon pesimizde tabii ki Spooky ile alakalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, yukarıdakini aktive etmeyi düşünüyorum ama birazcık daha ilerlemem lazım arkadaşlar. Şimdi unutursam unutursam dört yüz elli Robux'umuz boşa gider. O yüzden önce hepsini açtıktan sonra e, büyük ihtimalle aktivasyonu yaparım ama bu video için olmaz. Büyük ihtimalle ilerleyen videolarda olabilir. Sadece şuradaki quest görevleri yaparak arkadaşlar, ben şimdi demin bütün görevleri yaptım. Görevleri de söyleyeyim, işte yüz tane yumurta çatlat diyor. Ondan sonra yüz tane şu tiny coinlerden kır diyor. Tiny chestlerden kır diyor falan filan. Bunları tek tek toplayalım bari sizinle beraber. Şöyle üzerlerine basarak topluyorsunuz. otuz coin geldi. Güzel mega coin. Aa, yükseltme geldi bir tanesi için, bunu kullanabiliriz. Şunlar bayağı değerli. Coin çarpanınızı arttırıyor arkadaşlar ve bedava bir şekilde alamıyorsunuz bunu. O yüzden bunlar gerçekten önemli. Bir kitap daha geldi. İki tanesini birden yükseltebileceğiz arkadaşlar. Aa, bunu açamıyormuşuz. Bir tane kullanalım bari videonun hatırına, bir ek daha açalım. Şimdi şunu bir de çatlatalım. Ne çıkacakmış içinden? Hadi düzgün bir şey çıktı. Abi ya yeşil gözlü olan çıktı. Bakalım yeşil gözlü olan iyi miydi <laughs> değil miydi bilmiyorum ama. Şimdi şuranın fiyatına bakacağım. Yani sonuçta coin kazanmak kolay oldu, pembe coin ve oha iki buçuk milyon mu? Bayağı ucuz gibi geldi bana şu anda. Elimde şunlardan, meyve suyulardan falan çok var arkadaşlar ya. Şundan koyalım, iki buçuk milyona döndürelim bakalım. Bari paramızı buraya harcayalım. Yeni exclusive geldi, yeşil gözlü olan, yani ne bileyim ya. Neyse en azından meyve suyunu verip değiştiriyoruz gibi bir şey oldu herhalde. <laughs> Çok anlamadım ama. Hadi bu, dur be abi, yapma be. Bir tane daha hakkım kaldı galiba arkadaşlar. Yani bunu da bir kullanalım bakalım. Hadi lan düzgün bir şey çıksam var ya şaşarım ha. Vallahi şaşacağım ya. Mor gözlü olan bir tık daha iyiydi galiba. Paramız bitti mi bu arada? Oha, adam on Robux'a satıyormuş dört nokta sekizi. Ben biraz daha ucuza satarım. Bu kırk Robux'a satıyormuş. Yuh artık yani, daha neler. Şimdi satılacağını çok bilmiyorum ama arkadaşlar ben şu huge petimi iki yüze, buradaki huge petimi de yüz doksan dokuza, yani ikisini de iki yüz Robux'tan satıyorum. Game Pass'ler karışmasın diye birine yüz doksan dokuz dedim, birine iki yüz dedim, her neyse. Şimdi yeni aldığımız petleri de satalım. Yani hangisini satsam acaba ya? Şu kullanmadığımı satayım. Mesela üç milyonu dört Robux'a satalım arkadaşlar ya. Bir şey olmaz. Bence dört Robux bayağı iyi. Diğerlerine göre ucuz bence. Evet, dört Robux'tan bir tane sattık. Bir tane daha dört Robux'tan sattık. Ee, ucuza satıyoruz galiba. Herkes bizden <laughs> alıyor abi. <laughs> Bir daha satalım bakalım. Aa, bir tane daha sattım arkadaşlar. dört Robux'tan bayağı gidiyor abi bu petler. Oo, bir tane daha sattık arkadaşlar. Bayağı güzel satışlardayız şu anda. <laughs> Ben bu oyunu kasmıyorum bak. Kassam var ya buradan harbiden güzel Robux kazanılır da işte kasmıyoruz ya. Zamanımız yok arkadaşlar. Siz kasın bence. Oo, bir tane daha sattım lan, çok iyi. Bir tane daha gitti arkadaşlar. Vallahi bayağı gidiyor ha. Bayağı satıyoruz vallahi. Bakalım şu petin değerini yüz yirmi dört Robux'a indirdim. Bu da satılırsa videoda güzel olur.
Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.